Erken doğan bebeklerin özel bakıma ihtiyacı vardır.
Merhaba, ben Doktor Asuman, bebeğinizin hekimiyim.
Merhaba. Ben Burcu.
Burcu Hanım, nasılsınız?
Ben iyiyim ama bebeğim nasıl?
Prematüre bebekler erken doğduğu için bazı sorunlarla mücadele etmektedirler. Prematürelerin hayatını tehdit eden en önemli sorun solunum sorunlarıdır. Bunun yanı sıra kalp, göz, beslenme ve işitme ile ilgili problemlerle de karşı karşıya kalırlar. Erken doğan bebekler beyin içi kanamalara eğilimlidir ve vücut ısılarını koruyamazlar. Bu bebeklerin savunma sistemleri de gelişmediğinden enfeksiyonlara duyarlıdırlar. Erken doğan bebeklerin bakımı hakkında anne ve babalara düşen sorumluluklar vardır.
Merhaba. Ben de bir prematüre bebek annesiyim. Endişelerini, duygularını çok iyi anlıyorum. Eğer ona gereken bakım ve özeni gösterirsen, senin de en az benimkisi kadar sağlıklı bir bebeği kucağına alma şansın olabilir. Lütfen onun sana gülücükler atacağı gün düşünerek endişelerinden kurtul.
Merhaba, ben de bir prematüre annesiyim. on iki yaşında ikiz kızlarım var. Bebeklerim doğduğunda onlar hastanedeyken ve sonrasında en çok korktuğum şey akranlarını yakalayamamaları veya gelişimlerinin geri olmasıydı. Ama şimdi on iki yıl sonra baktığımda doğru tedaviler ve doğru bakımlarla onların en az akranları kadar sağlıklı ve başarılı olduklarını görmek beni çok mutlu ediyor. Lütfen sen de cesaretini ve umudunu yitirme. Eminim senin çocuğun da başaracaktır.
Prematüre bebeğiniz olduğunda erken doğumu kabul ediniz. Kendinizi suçlamayınız. Duygusal destek almaktan çekinmeyiniz. Yoğun bakım sürecine kendinizi alıştırınız. Bebeğinizle mümkün olduğu kadar bağınızı geliştiriniz. Umutsuzluğa kapılmayınız. Kendinize iyi bakınız. Yükünüzü hafifletmek için yakınlarınızla sorumluluklarınızı paylaşınız. İş hayatınız varsa önceliklerinizi belirleyiniz. Yeni doğan yoğun bakım personeliyle iyi iletişim içinde olunuz.
Merhaba, ben El Bebek Gül Bebek Dernek Başkanı Özgür Doğa Keleş. Ben de üç yüz annesiyim. üç tane prematüre bebek büyüttüm. Sizin durumunuzdaki insanlara yardım edebilmemiz için yardımınıza ihtiyacımız var. Prematüre bebeklerimiz de düzenli, özenli, kaliteli bakım yapıldıktan sonra zamanında doğan bebekler kadar sağlıklı olabiliyorlar. Lütfen bizlere w w w nokta el bebek gül bebek nokta org adresinden veya Prematüre Bebek Facebook sayfamızdan ulaşabilirsiniz.